Merhaba arkadaşlar, bugün size Fake Classic Nitro Gift'i ve Fake Boostlu Nitro Gift'i yapmayı göstereceğim. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sunucumuza abone ol aldıktan sonra altyapı sunucumuza geliyorsunuz. Geldikten sonra aşağı kısımlarda Fake Nitro kanalı var. Ona tıklayın. Burada Fake Classic Nitro Gift indirme linki ve Fake Boostlu Nitro Gift indirme linki var. Hem bunları kod, kod hali var. Yazı da diyebilirsiniz yani, size kalmış. Burada mesela şey var. Discord gift linki. Bak arkadaşlar, bunun fake olduğu buradan belli. M Z R kod mesela. Böyle bir link olamayacağı için. Opera kullandığım için C T Shift I yapıyorum. Google kullanıyorsanız sağ tık incele yapabilirsiniz. Sağda küçük simge var. Oraya tıklayın şurada. Ondan sonra ona tıkladıktan sonra şunun tamamını seçmeye çalışın. Şuraya hepsi, hepsi maviş olmalı. Bak böyle böyle. Tıkladıktan sonra sağ tık edit, edit H T M, H T M L var işte, ne diyebiliyorsam artık. En aşağıda mesela kırk üç saat yazacak yere yirmi dört saat yapabilirsiniz. Mesela yirmi dört yazayım ben. Genelde kırk üç saatle başladığında kırk üç ora. Sonra sol ya da üst, isterseniz de aşağı tıklayın. Bu kısım böyle oluyor. Bak yirmi dört saat içinde bitecek. Ee, tabii bunu kabul ete tıklarsanız Discord çökecek. Yeniden, yeniden kapatıp açmanız gerekecek. Farklı bir kanalı tıklayınca da Discord size F beş attırmak için de e, bir hata oluştu diyecek. Ve yeniden yükle butonu çıkacak. F beş atınca bu kısım gidecek. Yeniden şey olacak. Mesela göstereyim size tekrardan. Evet, yüklendi. Bakın tekrar buraya gidiyor. Aynısını yapınca tekrar geliyor. Mesela fake nitro yapayım bu sefer. Burada kod hali ne diyorsanız artık, tabi yazı hali de diyebilirsiniz. C T Shift'ı yapıyorum Opera kullandığım için demiştim. Buradan bunun tamamını yine seçmeye çalışıyorum. Bir dakika. Lan. Heh. Bir dakika, şöyle seçiyoruz. Hop, seçtim. Tamam. Yine aynısı C T R hepsini seç. C T R V yapıştır. kırk üç saat. on dört saat. on dört saat. Tamam. Evet bak bu da böyle arkadaşlar. Yine F beş atınca ya da farklı kanalı tıklayınca gidecek. Bu sefer de F beş atayım. Heh. Şu an yükleniyor tekrardan. Ee, alt, e, kod almak için Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında. Hadi görüşürüz. Bay bay.